Dostlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalınızdaki videolarınızın izlenme sayılarını nasıl anında yükseltebilirsiniz? Sizlere bugün bunlardan bahsedeceğiz. Daha önceki videolarımızda shorts videolarımızın etkileşimini artırmıştık. Bakın az da olsa yine bir izlenme kazanmışız. bin yedi yüz izlenmeye sahip olmuş videomuz. Normal videolarımızın izlenme sayılarına da baktığımızda üç yüz kırk bir, yüz on ve altı yüz iki gibi izlenmelere sahip olmuş durumdayız arkadaşlar. Bugün de sizlere izlenme kazanma yöntemlerinden bahsetmeye çalışacağız ve bu sayede kendi hesaplarınızı sizler de geliştirebileceksiniz arkadaşlar. Bakın son videomuzun izlenmesi bayağı bir düşük. Bunun izlenmeni bugün arttırmaya çalışacağız. Zaten kanal düzeninizi profesyonel bir şekilde ayarladıktan sonra artık görünümle alakalı herhangi bir sıkıntınız olmamış olacak arkadaşlar. Sadece izlenme kazanma sorununuz olacak. Bunun için de bizler en kolay yöntemi bulduk. Ana bayinin sitesi sayesinde arkadaşlar sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde kendi YouTube izlenmelerinizi ve abone sayılarınızı arttırabiliyorsunuz. Hatta arkadaşlar YouTube'da izlenme ve abone kazanarak kendiniz para kazanmayı bile aktif hale getirebiliyorsunuz. O yüzden gayet sağlam sistem diyebiliriz aslında. Bizler bu sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Oradan sizler de siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak arkadaşlar ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve siteye buradan kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla YouTube kanalımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz bir şekilde siteye kayıt olabiliyorsunuz. İşlem bittikten sonra geri gelip giriş yapıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım ve hesabımızı geliştirelim arkadaşlar. Bu site sayesinde tamamıyla ücretsiz ve şifresiz YouTube izlenmenizi arttırabiliyorsunuz. Ben ilk önce ücretli ve sipariş verme aşamasını anlatacağım sizlere. Daha sonrasında ücretsiz zaten detaylı bir şekilde işleyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak kategori bölümüne tıklıyorum ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarında aynı YouTube'da olduğu gibi hesaplarınızı geliştirebildiğinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Reddit'ten Kick'e, P U B G'den Spotify'a, Facebook'tan Discord'a birçok sosyal medya platformunda hizmetler var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Bizler arkadaşlar buradan YouTube kısmına geliyoruz ve izlenme, abone, beğeni gibi birçok YouTube seçeneği arasında izlenme kısmına tabii ki de tıklayacağız. Fakat bakın dört bin saat izlenme gibi, canlı yayın izlenme gibi de kategoriler var. Bunları da kullanabilirsiniz. Ben izlenme kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçeceğiz. Bakın normal garantili servisler var ama en altta YouTube'da gerçek ve organik izlenme alabileceğiniz, hatta yanında beğeni ve yorum gelen bir servis de bulunmakta. Bunu da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ben şöyle YouTube izlenme kısmına tıkladım. Kanalımda izlenmesini istediğim bir tane videomu seçiyorum ve onun arkadaşlar linkini kopyalıyorum. Şöyle ben de linkini kopyaladım. Daha sonrasında gelip arkadaşlar bunu link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim artık kaç tane izlenme kazanmak istiyorsak buraya onu yazacağız tabii ki de. Mesela bu videoyu yüz tane izlenme kazandırmak istiyorum. Bu işlemi ücretli yapımı arkadaşlar dört buçuk T L'ymiş bu serviste, bu kategori için. Ben bu videoya dört buçuk T L karşılığında yüz tane izlenme kazandırmak istiyorum. Bu yüzden siparişimi verdim. Artık dört tane izlenen bu videom yüz dört tane izlenmiş olacak ve bunları zaten arkadaşlar detaylı bir şekilde kontrolünü sağlayabileceksiniz. Çünkü izlenmeler zaten buraya yansıyacak ve sipariş aşaması da bu şekildeydi. Bu ve bunun gibi bütün siparişler arkadaşlar bu kadar kolay bir şekilde verebiliyorsunuz ve hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz.
Fakat bu bu işlemin ücretli yöntemiydi. Bunu yapmak için bakiye ekle kısmına tıklayıp siteye bakiye eklemeniz lazım. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanarak bakiye ekleyebiliyorsunuz ve kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Ya da sayfayı birazcık aşağıya kaydırdığınızda iki tane ücretsiz para kazanma kısmından bir tanesine ulaşabiliyorsunuz buradan. Görev yap para kazan mantığı sayesinde site içerisinde bedava para kazanabilirsiniz ve kazandığınız parayı çekerek kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ya da arkadaşlar ikinci para kazanma kısmı olan satış ortaklığı bölümünü kullanabilirsiniz. Burada site bizlere bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza atmak olacak. Siz ne kadar bu davet linkinizi çevrenizdekilere yayarsanız o kadar çok para kazanma şansınız artar. Kazandığınız parayı çekip kendi hesaplarınızı geliştirerek kullanabilirsiniz. Siparişler bölümüne geldiğimizde verdiğimiz burada önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Bunların hepsi sitede aktif. Artık izlenmemiz gelecektir ve kanalımızdaki izlenme sorununu çözmüş olacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.